Ee, hocam, bir iki kaç tane sorum olacak.
Dinliyorum.
Ee, ben, benim eşim e, maalesef kumar oynuyor, alkol alıyor. Ee, ben bundan çok rahatsız oluyorum. Bazen kavgayla anlatmak anlatıyorum, bazen kavga ediyoruz, özellikle anlatıyorum ama olmuyor. Olmuyor hocam.
Evet.
Ben bundan çok çok rahatsızım ve ne bileyim, bir tane de çocuğum var.
Ah. Anladım.
Yani kendi geçimimi sağlayacak bir durumum yok.
Anladım. Bazen bazen yoruluyorsunuz söylemekten, değil mi? Bıkıyorsunuz, usanıyorsunuz, yok, yoruluyorsunuz.
Evet. Aynen.
Ama, ama ben de ısrarla diyorum ki yorulsan da, bıksan da usanmak yok, söyleyeceksin. Söyleyeceksin, söyleyeceksin.
Ama, ama birkaç defa söyleyince
Hanımlar, hanımlar, analarımız, bacılarımız eskiden işe gönderirken beylerine güle güle git, Allah hayırlı işler versin, bereketini versin. Bize helalinden getir, sakın haram yedirme, biz aç kalmaya dayanırız, cehennem ateşine dayanamayız. Böyle gönderirlermiş eşlerini. Sen de bu nasihata devam edeceksin kardeşim. Ama razı olursan nasıl olsa geliyor, helalden gelsin, haramdan gelsin, rahatımız, keyfimiz iyi dersen sen de haramı işlemiş olursun. Mücadele.
hocam razı değilim ama yemek zorunda kalıyoruz.
Bak ama mücadeleni yap.
Gerçek razı, hiç razı değilim. Yani Allah.
Anladım. Yemek zorunda kalsan bile mücadeleni yapacaksın. Söyleyeceksin. O mücadeleyi yapacaksın sevgili kardeşim.
Evet.
Doğruyu söyleyeceksin. Her gün hatırlatacaksın. Vazgeç bu kumardan. Vazgeç bu haramdan. Allah'a güzel kul olarım. Ölüm var, ahiret var. Kul hakkı var. Yuvalar yıkılıyor. Beddualar alıyorsun. Bunları anlatacaksın. Sen anlatacaksın, bir başka büyük anlatacak. Efendim güzel ortamlara gideceksiniz.
Hocam diyorum da bu kavgaya kavgaya kadar gidebiliyor. Ama hemen deyince agresifleşiyor. Söz söyletmiyor yani.
Güzellik. Güzellikle, iyi zamanını kollayarak, tatlı bir dille, iyiliğini isteyerek, candan, severek, o hasta gibi düşüneceksin. Hastaya kızılmaz ama hastalıkla mücadele etmemiz lazım. O yüzden hastalıkla mücadeleye devam kardeşim.
Evet.
Kabullenmek yok. Kabullenirsen günaha girersin. Allah yardımcın olsun. Sağlık, afiyet diliyorum.
Amin hocam. İnşallah dualarınızı bekliyorum.
Amin, amin. İnşallah Rabbim kurtarsın. Efendim, güzellikler, iyilikler, nimetler bizden mi, Allah Teala'dan mı? Biz maalesef her şeyi kendimizden zannediyoruz. Her şeyi kendimizden zannediyoruz. Şimdi iki tane harf yazacağım size. İki tane harf yazacağım. Bakın. Bir Türkçe yazayım, bir Arapça yazayım. Bir harf söyle Mustafa ya da bir kelime söyle. A harfi söyledi.
Bir de kelime söyle. Kelime söyle. Kitap. A kitap. Şimdi A kitap, A var, kitap var burada. Bunların ikisini de varlık kabul edelim. Bir canlı kabul edelim. Bir nesne kabul edelim. Bir obje bu. <clears throat> Bir de B defter yazalım. B, bir şey fark ettiniz herhalde. Bu ne, nasıl bir yazı? Berbat bir yazı. Değil mi? Bu yazı mı güzel? Bu yazı mı güzel? Kitap yazısı daha güzel. A mı güzel, B mi güzel? Doğru yazılmış. A daha güzel. Peki. Şimdi arkadaşlar, dikkatinizi çekmek isterim. A, benden güzeli yok. Benden kabiliyetlisi yok. B dediğin ne ki? Baksana. İki metre göbeği var. Benim her şeyim yerli yerinde. Övünüyor. Çalım satıyor. Çaka satıyor. Hava basıyor. A, B'ye. Kendini bir şey zannediyor. Kitaba gelelim. Aa, kıpkırmızı. Rengime bak. Kırmızıyım. Düzene bak. Şu muvazeneye, ölçüye bak, estetiğe bak, zarafete bak, yakışıklığa bak. Kitap gibiyim. Ne kadar övünüyor. Defter dediğin ne ki ya? Eğri, büğrü, çirkin, eli yüzü berbat, elinde avucunda bir şey yok. Harfleri konuşturdum. Kelimeleri konuşturdum. Harfler, kelimeler, harfler, kelimeler varlıklarını neye borçlular acaba?
Nereden geldiler bu tahtanın üzerine? Kim yazdı bunları? Kim böyle diledi? Bu harfleri kim yazdı az önce? Bu harfleri ben yazdım aziz kardeşim ya. Ey A! A sana ne oluyor ya? Seni yazan benim. Seni düzgün yapan benim. Kitap, sen niye gururlanıyorsun, kibirleniyorsun? Seni kitap yapan benim. O defteri ben yazdım. Seni de ben yazdım. Senin ne üstünlüğün, özelliğin var ki deftere hava atıyorsun kitap? Ben kitabım diye övünüyorsun. Şimdi gelelim bize. Boyun kaç? bir seksen beş. bir seksen beş boyun var. Oo. Yakışıklı mı? Aktör. Bilmem ne gibi. Parası var mı? Pulu var mı? Var. Diğeri boyu bir altmış. Fakir. Yüzü çirkin. Övülmesi gereken, övülmesi gereken kim? Bu resmi yapan mı? Bu varlığı yaratan mı? Yoksa varlığın kendisi mi övünmeli? Yahu boyum bir seksen beş ise benim övünecek bir şeyim. Beni böyle yaratmış Allah. Onun boyu bir altmış ise ayıplanması gerekecek bir şey yok ki, Allah onu öyle yaratmış. Ben yakışıklıysam bu benim kendi <laughs> yaptığım bir şey değil ki, Allah'ın yaptığı bir şey. O zaman insanlardaki parayla, pulla, yakışıklılıkla, sıhhatle, hastalıkla, sağlıkla övünmenin, yerinmenin hiçbir manasının olmadığını görüyoruz sevgili kardeşim.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.